Görüldüğü gibi görüyorsunuz ki burası orman. Ormanın içerisinde dahi yiyip içmişler, alkol almışlar ve şişelerin olduğu gibi böyle yığın bir şekilde buraya bırakmışlar. Şu tarafta da gördüğünüz gibi ormanın içerisinde çöp ve bu ekolojik sisteme ne kadar zarar verdiğini bilmiyorlar. Ve yani bu tarz barajlarımızın etrafı ve ormanlarımıza girişlerin çıkışların yasaklanması lazım. Yani ya da insanlar adabıyla, edebiyle bunları yapması lazım. Yani burada aman ne olacakmış deyip bırakıp gitmekle olmuyor yani. Gerçekten içler acısı bir durum ve komple bu ormanın içerisi aynen bu şekilde. Bu etkinliğimizi başlattık Doğa Derneği olarak. Umarım örnek oluruz. Öyle temenni ediyoruz. Yani çevremizi temiz tutmak açısından ve çöplerimizi dışarı atmamak açısından da mesaj vermek istiyoruz. Bu kangal erkek mi?